Ben Metin Bayram. bin dokuz yüz yetmiş dört Doğu Beyazıt doğumluyum. on üç aile, on üç kardeşin ortancısı, altıncısıyım. Dediğim gibi çocukluğumda sadece bir tane fotoğrafım varken otuz beş sene sonra ikinci bir fotoğrafımı <laughs> buldum. Dikkat ederseniz peştemal var, işte çay tepsisi var. Ben esnaf abilere çay dağıtıyorum. Ama aslında burada dikkat çekici olan bir şey daha var. Sezon olarak yaz sezonu, herkes kısa kollu. Ama bende kazak var. O zaman bir kazağımız vardı. Başka şeyimiz de yoktu yani burada. Yine çaylar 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 deyip götürdüm, çayı verdim. En sonunda tabii adam burada gocunacak tabii bir şey yok. Ben de hayatımda ilk defa yurt dışına çıkıyorum yani. Daha doğrusu uçağa ilk defa biniyorum. on altı tane ortağımız oldu. E, tuttuğumuz yer yirmi beş metrekare. E, nerede? Bir inşaatın üçüncü katında. Aslında on altı tane ortağa getirsen <laughs> bu iş yerine sığamayacaklar. Ya da işte bize ortak olan on altı kişiye bire üç, bire beş de vermiş olsak, o cadde üzerinde dükkanın açılmasıyla beraber bizim bir kırılma noktası oldu.